Evet arkadaşlar, şu an Walmart'a doğru e, yola çıktık. Bugün size e, gıda ile alakalı bir video çekmeyi planlıyorum. Daha önce zaten sebze meyve fiyatlarını çekmiştim sanırsam. Şimdi bugün size e, Amerika'da en ucuz olan şeylerden e, bir tanesinin fiyatlarını e, göstermeyi planlıyorum. E, Türkiye'ye göre çok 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 ucuz. E, hatırlarsanız sebze fiyatları biraz sanki pahalı gibi eğer Türk liraya çevirdiğiniz zaman, ama e, Amerikan şartlarına düşündüğünüz zaman çok pahalı değil. Çünkü insanların e, yani gelir durumu çok çok daha yüksek. O yüzden hani e, bir pound'unun bir, bir dolar olması aslında çok da pahalı değil yani buranın şartlarında. Neyse, bugün size ucuz olan e, şeyden bahsettim. Ucuz olan şeyimiz et arkadaşlar. Et burada gerçekten kültürlerin büyük bir parçası. Çok fazla et yerler. Yani kırmızı et olsun yahut da balık olsun, tavuk olsun. Burada çok tüketirler ve fiyatları da gerçekten Türkiye'ye kıyasla yani çok ucuz. Zaten az sonra gittiğiniz zaman size göstereceğim. Şaşıracaksınız. Yani müthiş derecede ucuz. Mesela bir pound kırmızı et, yani bir pound dediğimiz yarım kilo gibi düşünün. Yarım kilosu işte dört beş dolar falan. Yani daha ucuz da bulabilirsiniz. Orası ayrı. Ben bahsettiğim helal ürünler tabii. Yani helal olmayan kesimler için yani birkaç dolar, yani üç dolar, iki dolar civarında da bulunabileceğini zannediyorum. Yani daha doğrusu görmüştüm. Yani çünkü helal ürün almadığım için fiyatlarına çok bakmıyorum ama ara sıra gözüm çarpıyor fiyatlarına ve orada fiyatlarını görmüş oluyorum. Şimdi gidin zaten göreceksiniz et fiyatlarının ne kadar ucuz olduğunu. Gerçekten ilginç bir şey. Yani daha doğrusu ilginç olan bir şey yani Türkiye'de çok pahalı olması. Türkiye'de hayvancılık aslında yaygın bir iş ama et fiyatlarının bu kadar astronomik derecede pahalı olmasının bilmiyorum hiçbir sebebi yok. Yani tabii halk olarak biz anlamıyoruz ama yani belki değişik şeyleri vardır, e, sebepleri. Neyse, şimdi az sonra Walmart'ta e, fiyatlar birlikte.
Evet arkadaşlar,
Şimdi içeriye girdik. Sebze kısmından geçiyoruz şimdi. Et kısmına doğru ilerliyoruz. Bakalım et fiyatları nasıl? Türkiye ile en azından kıyaslama şansımız olur. Burada aa, burada aslında etler, bunlar da etler arkadaşlar ama bunlar hazır her şey. Şu tavuk galiba. Ee, piş, yani pişirmeye hazır. Ları var işte dört dolar falan diyor, beş dolar diyor. Ne kadarmış? Yarım kilosu. Yarım kilosu beş dolar.
Şimdi yukarıda var. Bunlar ne kadarmış? bir nokta iki, bir nokta iki kilogram. O da on buçuk dolar gibi. Bunlar hep tavuklar bakarsanız değişik değişik. Evet. Şimdi istersen hemen şu grill kısmına gelelim. Bunlar neymiş? Sosisler falan işte grill için. Sosismiş. Bunları geçelim arkadaşlar. Bunlar galiba domuz ürünleri. Şimdi evet arkadaşlar, şurası bildiğiniz e, kıyma kısımları. Değişik değişik kıymalar var. Mesela e, beef diyor, chunk beef diyor. Şöyle bir e, beef. Tabi hazır bunlar galiba. Görüyorsunuz şunları şöyle çıkarıp e, köfte e, herhalde yapmak için. E, böylesi beş dolarmış. Biz direkt hazır olmayanlara bakalım. Mesela şöyle kocaman bir e, kıyma dört buçuk pound diyor. Yani iki buçuk, iki kilodan biraz fazla. iki kilodan fazla kıyma görüyorsunuz on iki dolar. Ee, mesela şu var arkadaşlar, dokuz dolar. Aynı büyüklükte do-, e, aynı büyüklükte bir kıyma. Bakarsanız şöyle bir kıyma. Aynı büyüklüğü, yani dört nokta beş pound diyor. Fiyatı dokuz dolar. Daha ucuz. Şimdi burada daha ucuzları da var. Daha ucuzları var. Mesela şöyle tüplerin içerisine koymuşlar. Büyük büyük şöyle kocaman tüplerin içerisine koymuşlar. on pound diyor. on pound yani beş kilo gibi düşünün. Ne kadarmış? Bakın evet şu. Galiba bu evet. on bir dolar diyor arkadaşlar. on bir dolar diyor. Ve pound'u diyor. Bir pound'u diyor iki nokta otuz altı dolara denk geliyormuş. Gayet ucuz. Başka ne var mesela? Şu yukarılarda değişik e, kıymalar var. Şöyle bir kıyma var. Hemen bakıyoruz. iki nokta iki poundmuş. sekiz dolar civarı. Yani et fiyatları burada aşırı derecede ucuz. Yani Türkiye'de biliyorum elli altmış lira, kırk lira o civarlarda. Burada gerçekten ucuz. Şimdi et fiyatlarına bakalım. Kıymadan ziyade. Şimdi burada Angus eti diyor. Görüyorsunuz. Premium Angus diyor. U S D A Choice falan filan. Evet. Bu steak içinmiş arkadaşlar. Ne, neymiş? bir nokta sekiz poundmuş. Bakın şurada yazıyor. bir nokta sekiz pound diyor şurada. Ve on bir dolarmış. Yani bir pound'u altı nokta kırk dörde denk geliyormuş. Mesela şu neymiş?
Bu da pahalı bir şey. Pound'u yedi dolara geliyor. Yani böyle bir şey sekiz dolar diyor. Tabi bunların hepsi özel. Yani özel yerler herhalde hayvanların. Mesela biraz da ucuzlarına bakalım. Mesela şöyle bir et pound'u dört dolar diyor. Bakarsanız bu da sadece et. Görüyorsunuz. Sadece bir et. Ve fiyatı da dört dolar civarı. Bakalım daha ucuz fiyatlı bir şeyler var mı size onları göstereyim. dört dolara çok rahat bulabiliyorsunuz Walmart'ta. beş dolar bakışı. Bunlar ince ince görüyorsunuz, şöyle ince ince doğranmış. İnce ince doğranmış. beş otuz dört diyor. Şöyle etler var. Yani etle kıyma arası bir şey galiba. Neyse bu. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama fiyatları yine dört nokta elli sekiz dolar diyor arkadaşlar. Biraz daha ilerliyoruz. Şimdi büyük et parçalarına geldik arkadaşlar. Şimdi büyük et, et parçaları. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir et. Bakın. Şöyle kaldırayım daha iyi görürsünüz. Kocaman bir şey. Yani bir hayvanın, bakın şöyle kanı hala içinde. Arkadaşlar bu on altı poundmuş. Pound'u iki nokta seksen altı dolara geliyor. Bu da et sadece, hiç kemik yok arkadaşlar bu arada. Sadece et kırk sekiz dolarmış. Şu kocaman şey kırk sekiz dolarmış. Mesela başka ne var? Mesela şu daha pahalı. Galiba en ucuzu, en ucuzu bu galiba. iki seksen altı. Çünkü kesilmemiş e, falan filan. İşte bunları sen kendin kesmen gerekiyor. Bakın şu yukarıda kuşbaşı kuşbaşı doğranmışlar var. Görüyorsunuz tam böyle Adana kebaplık arkadaşlar. Pound'u dört dolar. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey işte on dolar. Yani gayet güzel. Gayet güzel. on dolar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada değişik bir şey var arkadaşlar. Hiç daha önce görmedim. Bu arkadaşlar galiba bu galiba arkadaşlar ineklerin şeyi herhalde, işkembesi galiba. Anladığım kadarıyla öyle bir şey. Evet, dolar, evet, pound iki dolara geliyor. Yani evet arkadaşlar, enteresan. İlk defa görüyorum bunları. Bakın bu da ineğin dili arkadaşlar. Dili. Adamlar ineğin dilini böyle satıyorlar. Bakın. Çok enteresan.
Kocaman dil arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar altı dolarmış pound'u. Ya kaç pound geliyormuş? üç nokta üç poundmuş. Böyle bir şey yirmi üç dolarmış. Şöyle bir şey arkadaşlar yirmi üç dolar. İnek dili. İnek dili yemek istiyorsunuz arkadaşlar. Gelip buradan alabilirsiniz. Tabii arkadaşlar bunlar helal kesim değil. Üzerinde helal yazması lazım. Bunlar da helal. Walmart'ta galiba helal kesim yok. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burası arkadaşlar o malum e, domuzdan. Domuz, bunları geçiyoruz arkadaşlar. Hiç görünce midem bulanıyor. Evet, şimdi tavuklara geldik arkadaşlar. Tavuk. Evet, tavuk fiyatları. Şimdi tavuk fiyatlarına bakıyoruz. Ee, değişik değişik tavuklar var. Şimdi biz önce şeyden başlayalım. Ne onun adı? Buttan başlayalım arkadaşlar. Drumstick. Bakın arkadaşlar şöyle bir drumstick. Ne kadarmış? Pound'u bir nokta doksan altıymış. Yani bir pound'u bir nokta doksan altı dolar. Gayet ucuz. Gayet ucuz. Şöyle tüm tavuklar var arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey var. Ne kadarmış? üç yirmi altıymış pound'u. Evet. Arkadaşlar şu an ilginç bir şey gördüm. Şaşırdım. Tavuk ayakları var burada arkadaşlar. Tavuk ayağı. İnanmıyorum arkadaşlar. Burası Walmart. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bunlar tavuk ayağı satıyor ya. Tavuk ayağı. Ve pound'u bir altmış dört. Adamlar tavuğun her şeyini satıyorlar arkadaşlar. İneğin dilini gördük, işkembesini gördük. Burada da tavuk ayağı. Tabi bu Türkiye'de kimse yemez. Yani Türkiye'de işkembe herkes yer ama enteresan. Evet. Şimdi biraz daha ucuzları var galiba burada. Evet arkadaşlar. Thigh diyor. Chicken thigh diyor. Yani e, galiba bu arka bacağının üst kısmı, alt kısmı değil. Yani o drumstick kısmı değil, üst kısmı. Bu daha ucuz arkadaşlar. Şu kocaman bir şey bakın görüyorsunuz. beş pound diyor şurada. beş pound'u altı dolar. Yani pound'u bir nokta yirmi altıya geliyor. Tavuk göğsü var burada arkadaşlar. Tavuk göğsü de kaça geliyor? bir nokta doksan dokuza geliyor bir pound'u. Gayet güzel. Yani fiyat olarak gayet ucuz. Burada arkadaşlar soslanmışları var. Seasoned yazıyor. Barbecue seasoned falan filan diyor. Hemen direkt hazır. Alıp bunu hemen barbeküye koyuyorsunuz. Bakın şöyle kocaman üç tane tavuk böyle baldırı diyeyim arkadaşlar. Böyle küçük küçük değil, kocaman dev kadar. Ee, üç nokta altı yani bir tanesi bir nokta yirmiye geliyor. Bir tane baldır bir dolar yirmi sente geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kanat. Şöyle kanatlar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Kocaman kanatlar var. Fiyatlarına bakacağım da fiyatlarını göremedim. Fiyatlarını göremedim. Enteresan bir şekilde. Yani şurada başka şeylerden bahsediyor.
Ama winglerden bahsetmiyor. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Bulamadık, kusura bakmayın. Şimdi burada arkadaşlar hindi görüyorsunuz, ground hindi diyor. Hindinin kıyması, hindi kıyması. Evet, burada hindi insanlar çok sever. Türkiye'de yaygın bir şey değildir arkadaşlar. Bakın burada hep hindi ile alakalı şeyler. Hindi yemekleri artık hindiden. Şu da hindi galiba arkadaşlar. Evet. Göğsüymüş, hindi göğsüymüş. yedi dolarmış. Yani pound'u dört dolara geliyor. Biraz daha pahalı. Evet arkadaşlar, bugünlük de artık bu kadar diyelim. Walmart'tan sizlere selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.